Terör örgütü IŞİD'e üyelik Almanya öncülüğünde ilk kez yargıya taşındı. Hakim önüne çıkarılan Mannheim'da yaşayan genç hakkında yabancı terör örgütüne üyelik faaliyetlerine aktif katılım, devlet güvenliğini tehdit eden suçlara iştirak gibi ağır suçlamalarda bulunuldu. IŞİD terör örgütünün ilk kez yargı önüne çıkarılması, uluslararası dikkatleri bu mahkemeye çekerken, tebliğ edilecek kararın Suriye'ye giden diğer kişiler için de emsal teşkil etmesi bekleniyor.
Kommen vors
Konuyla ilgili açıklamada bulunan mahkeme sözcüsü Ingo Lore, tutuklanan gencin ateşli silah barındırmak suretiyle devlet güvenliğini tehdit edici suçlara hazırlık içinde bulunmak iddiasıyla da yargılanacağının altını çizdi. 2 Temmuz 2013 tarihinde 6 arkadaşıyla birlikte Almanya'ya dönüş bileti almaksızın otobüsle İstanbul'a giden, buradan da Güneydoğu Anadolu'daki sınırdan Suriye'ye geçen zanlının IŞİD adına savaşlara katıldığı iddia edildi. Türkiye ile ilgili iddia edilen, Türkiye'deki sınır güvenlik memurlarının sıkı kontrollerde bulunmadıkları şeklindeki ifadelerse dikkat çekti.
Wir haben vor dem Staatsschutz des Oberlandesgerichts Frankfurt gegen einen 22-jährigen Mann aus Frankfurt Anklage erhoben wegen Mitgliedschaft
Bu arada davaya bakan hakim Thomas Sagebiel'in Krasniqi'ye itirafta bulunmasını istediği belirtilirken, itirafta bulunması durumunda ağır suçlamalara rağmen kendisine 3 yıl 3 ayla 4 yıl 4 ay arasında hapis cezası öngörülebileceği hatırlatmasını yaptığı kaydedildi.
in der terroristischen Vereinigung Islamischer Staat im Irak und Großsyrien. Dem Angeklagten wird vorgeworfen, dass er von Sommer 2013 bis Dezember 2013 sich den Terrortruppen des Islamischen Staates angeschlossen hat und an Kampfhandlungen teilgenommen hat.
Zanlı gencin daha az ceza alabilmesi için olayı tüm detaylarıyla itiraf etmesi ve tüm sorulara ayrıntılarıyla cevap vermesi gerektiği belirtiliyor. Duruşmada ayrıca zanlının iki kız kardeşiyle yaptığı telefon görüşmelerinden de kesitler dinletildiği söyleniyor. Gittiği meslek okulunda tanıştığı yaklaşık 15 kişilik radikal görüşe sahip kişilerin etkisiyle hızla bir değişim geçirdiği belirtilen gencin, daha sonra ise Suriye'ye savaşmak amacıyla gittiği ifade edildi. İkinci duruşmanın Cuma günü yapılması bekleniyor. Tutuklu genci bir Türk avukat savunuyor.